Çok sevdim yalan oldu zalim gece.
Ya sen geri zekalı mısın?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta çok güzel bir mod tanıtacağım. Daha yeni yükledim. Yani ya. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Sizi bekletmek istemedim. Neyse, biz oyunumuza başlayalım. Burada bir tane M yirmi dörtte Rolat M yirmi dört var. Evet. Arabalar da vardı arkadaşlar. Onlar da burada tabii ki. Evet arkadaşlar, teker teker göstereyim size. Bu böyle. Evet arkadaşlar, bir de yenilenişi göstereyim. Çok gerçekçi arkadaşlar ya. Şöyle bir arabamız var. Sesler çok gerçekçi. Arkadaşlar bakın. <laughs> Tekne olduğu için. Neyse, onu önceki bölüm, sıradaki bölümde göstereceğim. Evet arkadaşlar. Hem bu suda gidiyor hem karada giden bir araç. Bu da kamyon oğlu kamyon. <laughs> E, çok güzel. Neyse, nasıl yük. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Arkadaşlar buradan şimdi bunu indiriyorsunuz ve aça basıyorsunuz.
İndirmek için buraya var pa fik yazıyorsunuz. Allah Allah. Durun arkadaşlar. Daha doğrusu gun yazın. Çıkar o. İniyorsunuz arkadaşlar. İniyorsunuz, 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 iniyorsunuz. İnmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Dur bir dakika ya. Şuraya var yazsam çıkar herhalde ya. W R. Bunu indiriyorsunuz ve mod açılır. Neyse arkadaşlar, hepinize iyi günler, görüşürüz. Bay bay.